Peki organizasyonumuzun özel bir adı var mı acaba?
Alanya'da 15 Şubat tarihinde bir sokak köpeğine araba çarptı.
Elden geldiği kadar uğraş verdi hayvanlar.
Ağır yaralanan köpeğe Gülhan Çelik sahip çıktı.
Sadece Ankara'dan Pati Park biliyorsunuz çocuğun operasyon kısmındaki rakamsal boyutta iletişimimize olumlu döndü.
Ha evet, onu gördük.
Bunun için ilan açtı. Keza sizleri ve kliniği de etiketleyerekten.
Evet. Evet.
Köpeği Antalya'da, Alanya'da ve Manavgat'ta tedavi ettirebilmek için büyük uğraşlar veren Çelik'e gittiği her yerde bu köpek yaşamaz, uyutalım cevabı verildi. Pes etmeyen hayvansever Gülhan Çelik, çareyi sosyal medya üzerinden araştırmalar yapmakta buldu. Sosyal medya üzerinden iç hastalıkları uzmanı veteriner hekim Özgür Yaman'la Gülhan Çelik'in tanışması bir canın daha hayata döndürülmesine vesile oldu.
Kaza 15 Şubat'ta öğle saatlerinde oldu ve hemen kazanın olmasıyla kliniğe geçmesi bir saati sürmedi, yani bir saat içerisinde diyebilirim. Hemen filmi çekildi. Bu filme bakarak hani genel anlamda evet belki burası bile hani bu kaza olduğunda buraya gelseydi uyutalım şeklinde bir cevap da alabilirdim.
Yatmaya bağlı köpek yaralanmaları oluşuyor.
Ben oradan öyle bir cevap aldım ama bir şansı varsa bunu denemek istedim.
Toparlayacak mı ayaklarını yoksa felçli devam mı?
Felçli devam edecek. Omurga kopuk çünkü.
Özgür hocama da bahsettim. Ben Türkiye'den iki ayrı hocamıza da bu çocuğun filmlerini gönderdim.
Omurgada bir bağlantı söz konusu değil. Sadece omurga şöyle düşünün.
Uyutalım diyen de oldu.
Ön bir oradan kopma var.
Eğer bu çocuğa ileride bir kişi ya da bir kurum sahip çıkacaksa bu ameliyatı olmasında fayda var.
Kopma kaynaklı spinal kord kanası stabilizasyon sağladı sadece.
Postürü toplayabilir, bir süre fizik tedavi yapılabilir ve bunun katkısı olur şeklinde bir ses videosu bana gönderdi ve ben bunu Özgür Hoca ile paylaştım. Ve oradaki o küçük ümide biraz tutunarak bu operasyona evet yapalım kararı verdik. Yani uyutmak kolay. Özellikle Özgür Hocam'ın sonradan göndermiş olduğu birkaç videosu var. Yemek yiyor, su içiyor. Bir 48 saatlik gözlem sonucunda kakası önemliydi, bekletilmesi süreçti.
Gülhan Çelik bundan sonraki süreçte yolun daha uzun olduğunu söyleyerek sokak köpeğinin yürüyebilmesi için çalışacaklarını belirtti.
Onu yaptı. Hatta son bir videosunda oturur pozisyonda ve devrilmedi. Yaklaşık 45 saniyelik bir videosunu izlemiştim.
Evet.
Devrilme yoktu. Bunlar ümit vaat eden şeylerdi. Yol tabii ki uzun, süreç tabii ki uzun. Ama ben şuna inanıyorum. Yani bu sürecin sonunda hakikaten cidden böyle engelli bir çocuğa ben bakayım diyen şahıs olarak birisi çıkarsa, inanın bu yaşam şansı çocuğa sıfırdan ve çok daha kaliteli olarak verilebilir.
Uyanıyor. Yani sosyal medya üzerinden
Böyle bir olayı duyduktan sonra hemen çalışmalara başladıklarını ifade eden iç hastalıkları uzmanı veteriner hekim Özgür Yaman da şöyle konuştu.
kısmının koptuğu bir vakayla karşı karşıyaydık. Tomografi şansımız olduğu için Fethiye Bölge Veteriner Kliniğimizde yani en azından biz tam olarak görmek istedik ve yardımcı olabileceğimizi söyledik. Sağ olsun tüm duyarlı kuruluşlar, Özellikle Gülhan Hanım ya başından beri süreci takip etti sağ olsun. Ciddi desteklerle biz de bu süreci buraya kadar getirdik. Burada önemli olan bir konu da gerçekten bölgemizde, Fethiye'mizde yani poliaksiyel vidalarla omurga kırıklarına müdahale edebiliyor olmamız. Yani bu da önemli bir detay. Çünkü bu tip kırıklarda ilk akla ötenazi gelir. Hemen ötenazi gelir. Tamam belki bu köpeğimiz bu ameliyatla tamamen asla iyileşmemiş olacak. Ama postürü düzeltilmiş ve yürüteçle daha rahat yaşayabilecek bir hale getiriyoruz bu ameliyatla. Yani bölgemizde bu tip ameliyatları yapan, bu teşhisleri koyan bir noktanın olması da Fethiye ve Muğla için bir avantaj diye düşünüyoruz açıkçası. Biz bu saatten sonra artık daha güzel şeyler bekliyoruz. İşin en zor kısmını bitirdik teknik açıdan. Çok iyi bir aileye ihtiyacımız var. Düzenli bakıma ihtiyacı var. İyi bir aile olduktan sonra artık bu şekilde bir yürüteçle birlikte hayatını pekala sürdürebilir.